Herkese selam. Bu videoda demir döküm kombimizin Atron Condense modelini göstereceğim sizlere. Kombimizin bir adet döndürmeli butonu var. Dijital bir ekranı var. Eko, musluk, kalorifer peteği ve mod adında da 4 tane tekrardan butonu var. Şimdi buradaki butonu tam sol yaptığımız zaman kombi kapalı konuma geliyor. Burada 1.9 dediği su barı, malum bildiğiniz üzere bu alttaki mavi vidayı çevirdiğiniz zaman su basabiliyorsunuz. Bunun ayarı 1.5-2 arasıdır. Bunun üstü birazcık sıkıntılı olabiliyor açıkçası. Şimdi kombimizi açıyorum. Burada getirdiğiniz zaman kombi alevlenmeye başlıyor. Şu anda da sesinden duyacağınız üzere kombi çalışmaya başladı. Şimdi eko modunu göstereyim ilk önce. Soldan başlayalım. Eko moduna bastığınız zaman burada peteğin sıcaklık ayarı tarafında eko yazması gerekiyor. Şimdi iptal edelim. Yani ekonomi modunda biraz daha herhalde makul kullanıyormuş. Buradan musluk ayarında buna bastığımız zaman bir kere tekrardan burayı çevirerek suyun sıcaklık ayarını yapabiliyorsunuz. Ortalama 50 derecede kullanılıyormuş bu ideal olan. Biz de şimdi 50'ye getirdik. Daha sonrasında bunlar tabii 2-3 saniye sonra kalıcı hafızayı atıyor ve devamlı böyle kalıyor. Bir kere ayarını yapmanız yeterli. Peteklerin ayarına gelelim. Peteğe de bir kere bastığım zaman bu şekilde yanıp sönmesi lazım. Şu an malumunuz kış ayı olduğu için tekrardan bunu 50-60'da kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz de tekrar kısabiliyorsunuz bunu. Ya da normal bir ayar verip eko moda da alabilirsiniz. Biz şu an tekrar 50'ye çıkaralım bunu. Burada da mod özelliğinde de yazlık ve kışlık olarak ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda tabii kış modu olduğu için ya da peteklerin çalışmasını istediğimiz için şu anda burada bu işaret yanıp sönecek. Onda bir problem yok. Ancak yaz geldi ya da diyelim havalar ısındı. Petekleri yakmak istemiyoruz. Moda bir kere bastığımız zaman petekleri kesiyor. Tekrar sıcak su kombi açık konumdayken sıcak suyu akıtmaya devam edebiliyor. Ekranda herhangi bir uyarı kodu verdiği zaman da, kombi çalışmadığı zaman da buradaki reset butonuyla kombiyi resetleyebilirsiniz siz de. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Genel anlamıyla bildiğim kadar anlatmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler dilerim.